Herkese merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün 15 Ağustos Pazar günü 16.25 sularındayken kısa vadeli Cuma günü yapacağımız analizleri bugün telafi etmeye çalışacağız. Aynı zamanda da çok çok detayına girmeden yüzeysel olarak haftalık ve aylık durumu da bu video altında değerlendirmeye çalışacağım. Dolar tarafında arkadaşlar ilk olarak, sonrasında altın, gümüş olarak devam edeceğim videoyu. Bugün 3 tane video yayınlayacağım. Bilginiz olsun şimdiden. Evet, en son yaptığımız analizde <clears throat> pardon arkadaşlar, dolar düzeltmesini yaptı ve faiz kararına bakacağız demiştik 2 gün öncesinde. Sonrasında yine Perşembe günü yaptığımız analizde swap anlaşması gelmişti faiz kararından önce hemen sabah saatlerinde gelmesi tabii ki tesadüf değil arkadaşlar. Burada piyasayı düzenleyenler faiz kararıyla beraber doların aşağı doğru gelmesini istiyorlar. Ve dolarda da bir düşüş trendinin başladığını sizlere yine Twitter sayfamızdan aktarmıştık. Ben şimdi onun üzerinde zaten burada tekrardan konuşacağım. Perşembe günü burada zaten düşüş trendi 8.61'lerin altında kapatmasıyla beraber oluşmuştu. Cuma günü ise yine durumu değerlendireceğiz ve en son sinyal tablomuzda güncellemiştik hatırlarsanız. Hemen göstereyim. Bakın burada Perşembe günü bu 8.61'den düşüş trendi başladı demiştik. Kapanış 8.55'ler oldu, 55'ler civarından oldu ve Cuma günü de 8.49'lara kadar gelmiş durumdayız arkadaşlar ve düşüş trendi devam ediyor mu? Hangi durumdayız? Bunu teknik olarak incelemeye çalışacağız. Evet, öncelikle günlük grafiğimizi açtık. Günlük grafiği açtığımızda arkadaşlar burada net bir şekilde söyleyebilirim ki burada düşüş trendi devam ediyor. Ve 8.57'lerin altında kaldıkça ben düşüş trendinin devam edeceğini düşünüyorum. Kaldı ki destek noktalarını inceleyelim. Burada destek noktalarını açtığımızda evet, burada 8.48-49 civarında bir Fibo desteğimiz var. Onun altında da yine 8.43'lerde bir desteğimiz var. Ve çok sağlam desteklerden bir tanesi olan 8.37-38 bölgesi de şu an için bizim orta ve kısa vadedeki önemli destek noktalarımız olarak düşünüyorum ben. O yüzden ilk etapta eğer biz 8.49'ların altında kapanış yaparsak 8.43'ler var. Ama birazcık zor olsa da yine 8.37'lerinde karşımıza çıkabileceğini düşünmek gerekiyor. Çünkü düşüş trendinde bulunuyoruz ve indikatörlerde daha da aşağı gitmekte serbest. Eğer biz burada benim tek çekincem, tek garip bulduğum arkadaşlar, burada bir robot mu var artık, bir manipülasyon var bilmiyorum ama bakın 5 dakikalık grafiği açtığımızda sürekli alttan alımlar geldiğini hep uzun zamandır söylüyorum. Hep karşılaşıyorsunuzdur, belki sıkılıyorsunuz bu söylemimden ama bunlar önemli arkadaşlar. Neden önemli? Burada bir müdahale varsa eğer alttan sürekli alımlar geliyor, üstten de sürekli satışlar geliyor. Yani bu hareket Birazcık yapay oluyor. Yani yapay demek istemiyorum ama bu hareket aşağı doğru gelmesi baskılama hareketiyle oluyor bu düşüş trendi. Dolayısıyla burada aşağı doğru hareketler çok kalıcı olmayabilir. Dolayısıyla normal bir düşüş trendinde belki 8.37'ler 38'ler görülecekken bir üst nokta yani 8.47'lerden dönebiliriz. Şu an 8.49'lara kadar geldik. Ben 8.47'lerin de görülme ihtimalinin yüksek olduğunu düşünüyorum. Şu an herhangi bir dönüş sinyali görmediğim için günlük bazda 8.47'lerinde test edilmesi gerektiğini düşünüyorum. 5 saat grafiği açtığımızda da sanki birazcık daha gidecek yerimiz var gibi gözüküyor. O da yine 8.47'ler civarına denk gelmesi, bu da bir ipucu olarak bize karşımıza çıkıyor. 8.48.71 aslında tam değer. Daha hassas bir şekilde bakarsak mıknatısımı açıyorum sol taraftan. Bu alt noktaya tutturuyorum. Fibo'yu açayım önce. Fibo'yu açtım. Mıknatısı açtım Investing'den ve üst noktaya da oturtturduğumuzda bakın 8.48.73 noktası bizim için Fibo olarak teoride destek olması gereken noktalardan bir tanesi ve buraya da oldukça yaklaştık. Belki birazcık daha alt noktaya 8.44'lere anlık da olsa sarkabiliriz. Bunları takip edeceğiz. Ancak 8.37'lere şu an şimdilik beklemiyorum diyelim arkadaşlar. 8.43-44'lerden bakalım dönecek mi? Zaten düşüş trendinde olduğu için izlemedeyiz. Eğer varsa alım niyetiniz 8.43-44'lerden tabii ki sizin kararınız ama mutlaka paranız 100 liraysa arkadaşlar burada 30 liralık alabilirsiniz. Sonrasında eğer 8.37 düşerse atıyorum orada 40 lirasını alabilirsiniz. Sonra dönüş gördüğünüz zaman da burada bir 40 lira daha pardon bir 30 lira daha alırsınız ve %100'ünü tamamlarsınız arkadaşlar. Bu şekilde 3 parça şeklinde alım satım yapmanızı öneririm ve maliyetiniz de ne burada olur ne şurada olur. İkisinin ortasında bir yerde 8.43 civarında bir yerde kalır mesela. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Yatırım yaparken bunlar yine eğitim setimizde katılan arkadaşlar atıyorlardır. Anlattığımız noktalar hangi noktalar olacağını da yine birkaç göstergeye bakarak yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu da tabii sizin geliştirmeniz gereken tekniklerden bir tanesi. Şimdi kendi yaptığım taktiği tabii ki anlatmak istemiyorum yatırım tavsiyesi olmaması için. Ama parçalı alım satım her zaman gereklidir arkadaşlar, onu söyleyeyim. Şimdi burada arkadaşlar günlük baza döndüm. Bizim bir önceki yükseliş trendinden sonra bir düşüş trendi oluşmuştu. Burada düz düşeni kırıp 8.58'lerde 8.70'lere kadar neredeyse gitmiştik. 8.68-69'lar görüldü. Bakın onun desteği kırılmış vaziyette. Dolayısıyla bizim daha alt noktalara 8.48, 8.44'lere doğru gitmemiz ben söz konusu olarak düşünüyorum. Bakalım gelecek hafta neler olacak. İsterseniz şöyle bir haftalık duruma bakalım. Haftalık duruma baktığımızda arkadaşlar Geçtiğimiz haftadan 10 değil, ondan önceki hafta bir yükseliş denemesi geldi. 8.70'lere kadar gidecek bir şekilde. Yani şunu demek istiyorum. Biz aslında düşüş trendindeydik arkadaşlar. Ve düşüş trendine girdiğimizi biz 8.71'lerde sizlere aktarmıştık ve sonrasında da 8.30'lara kadar düşmüştük haftalık bazda. Şu an yukarı doğru deneme yaptık ama başarılı değiliz arkadaşlar. Onu söylemek istiyorum. Biz burada yine benim baktığım 8.52'ler, 51'ler önemli arkadaşlar. Burada tutunmamız gerekiyor. Yoksa daha alt noktalara gidebiliriz. Bu alt noktalarda da yine bizim Bollinger bandımızın alt noktası 8.40'larda geçtiği için demek ki burası bizim için önemli bir bölge. 8.40 ve 8.38 bölgesi orta vadede gelme ihtimali var arkadaşlar. Bunu söylemek istiyorum. Peki aylık vadeye döndük. Aylık vadeye döndüğümüzde ise burada demiştik ki <clears throat> bu ay önemli demiştik. Şu an yine 8.48'lerin birazcık üzerindeyiz arkadaşlar. 51'ler civarındayız. 8.48'lerin üzerinde kaldıkça biz aylık bazda halen bu harekette şu yükseliş trendi, pardon arkadaşlar, şu yükseliş trendinin düzeltmesi burası arkadaşlar, düzeltmesi olarak ben algılıyorum. Halen bir düşüş trendi yok ama 8.47'lerin 46'ların altında bir kapanış gelirse burada sıkıntıya yaratabilir. Bakın burada 8.48 dedik. Günlük bazda da Fibo'yu açtık. Fibo'yu açtık arkadaşlar. Bir daha gösterelim. Bir daha gösterelim. Günlük baza tıkladığımızda saatlik baza tıklamışım. Burada Fibo'yu koyduğumuzda arkadaşlar 8.48 yine burada karşımıza çıkıyor. Demek ki 8.48 bizim için önemli bir bölge olduğu için arkadaşlar burada dolar TL destek bulmaya çalışacaktır. Eğer burası kırılırsa hem günlük bazda düşüş trendi derinleşecektir. 8.43 8.37'ye gitmek isteyecektir. Hem de aylık bazda düşüş trendine girme riski bulunacaktır ama bunun gerçekleşmesi için ay sonuna kadar bir kapanış gelmesi gerekiyor. En azından 8.48-47'lerin altında bir kapanış gelmesi gerekiyor. Şu an için 8.51'ler civarında arkadaşlar. Bu şekilde aktarmak istiyorum. Şimdi bir de dolar endeksini bu grafiğe ben eklemek istiyorum. Terazi var burada. Investing sitesinde burada dolar endeksi yazdığım zaman grafiğe ekledik arkadaşlar. Alt tarafta gözüküyor. Bakın burada daha temiz bir sayfa olsun diye alttaki hacim grafiğini ben bir kapatayım. Evet, kapattık, güzel. Şimdi hacim grafiğini kapattıktan sonra arkadaşlar dikkat ederseniz dolar endeksi aşağı giderken Normalde piyasanın yani dolar TL'nin aşağı gitmesi gerekiyor arkadaşlar. Burada farklı bir olay var. Neden yukarı doğru gittiğinin cevabını hemen size söyleyeyim. Biz 2020 yılında faizleri indirdiğimiz için arkadaşlar olması gereken yerden burada bir dolar krizi yaşandı arkadaşlar. Çünkü faize koymak istemedi herkes. Dünyada dolar endeksi aşağı giderken bizim ülkemizde dolar yukarı gitti. Bu sebeple normal değildi. Ve sonrasında da arkadaşlar yine aşağıda hareket devam ederken sonrasında dolar endeksi yukarı doğru gitmeye başladı. Tekrar yukarı gitti. Tekrar bakın aşağı doğru giderken burada bir durulma meydana geldi. Yatay bir bölge ama yine de ülkemizde yaşanan pandemi dolayısıyla burada aslında hareket yine yukarı doğru gitmeye çalıştı. Sonrasında aşı Türkiye'ye gelmeye başladıktan sonra arkadaşlar yukarı gitmesine rağmen dolar endeksi hafif de olsa burada aşağı doğru gelmeye başladık. Ve sonrasında da şu an için bir fincan kulp hareketi oluşmaya başladı. İkili tepe oluştu. Biraz daha yaklaşayım ben oraya. Evet, biraz daha yaklaştığımızda bakın şurası birinci tepe. Burası yine aynı nokta ve fincan kulp şeklinde bir dolar endeksi burada iki tane, üç tane tepeyi yaptı. Ve buradan bakın tepe noktasını atıyorum buraya. Bir, şurası tepe ve burası da bir tepe kendi içerisinde ve buradan aşağı doğru bir yönelen bir dolar endeksi olduğu için burada arkadaşlar bir kar satışı var. Bu kar satışı eğer düşüş trendine başta dönerse özellikle orta vadede dolar TL'yi de aşağı doğru baskılayacaktır arkadaşlar. Eğer ülke içerisinde olumsuz bir durum oluşmazsa. Eğer dolar endeksi tekrardan yukarı gider ve burada da yine kritik 93 seviyesinin üzerinde bir kapanış yaparsa 93'leri geçip 94-95'lere giderse o zaman bilin ki dolar TL'de 8.80'i kırmaya gidiyor diye arkadaşlar. Bu şekilde hem temel manada hem de teknik analiz manasında yorumlayabiliriz. Bunları da önümüzdeki 1-2 ay önemli, bu açıdan takip etmeye çalışacağız. Şimdi gündemimiz hafta içi olmadığı için birazcık zamanım da var. O yüzden sizlere bu şekilde hem orta vadeyi hem uzun vadeyi hem günlük vadeyi tek bir analizde oturtturmaya çalıştım. Ama ben bugünkü yaptığım videonun ismini kısa vadeli analiz olarak değerlendireceğim ve kısa vadedeki özeti yapacağım daha çok. Ve şimdi de yavaştan özetimizi yaparak tamamlayalım. Dolar TL'de <clears throat> 8.50 8.57 diyelim hatta altında kaldıkça düşüş trendi kısa vadede yani günlükte devam eder. 8.48 aylık destek, burası kırılırsa 8.44 8.38 kanalı var.
Destek dirençleri yazdık aslında ama bir daha yazalım, sorun değil. 8.48, 8.43, 8.38. Direnç noktasında ne var? Burada şu an için 8.55'leri, 8.58'i, 8.61'i ve 8.65'i uzak tarafta yazalım. Artık 8.70'ler bir miktar uzak şu an günlük bazda. Haftalıkta düşüş trendi devam ediyor. Aylıkta yükselişin düzeltmesi 8.48 üzerinde kaldıkça düzeltmesi var. Yükseliş trendi devam eder. 8.48 üzerinde kaldıkça aylık bazda. Peki şunu da yazalım. Haftalık bazda hangi seviyeye geçmemiz gerekiyor diye sorarsanız arkadaşlar onu da ekleyeyim ben. Yükseliş trendine girmemiz için ya da tam tersi 8.50 altında kaldıkça diyelim biz buraya. Yani 8.50 altında kaldıkça haftalık bazda düşüş trendi devam eder. Aylık bazda 8.48 üzerinde kaldıkça yükseliş trendi devam eder. Düzeltme içerisindeyiz. Günlük bazda da 8.57 altında kaldıkça da kısa vadede düşüş trendi devam eder demek istiyoruz. Burada destek noktalarını verdik, direnç noktalarını verdik. Yani kısacası aylık bazda uzun vadede henüz grafik bozulmuş değil. Ama yine kritik noktaların etrafında bulunduğumuz için bu ay belirleyici olabilir. Bu açıdan 15 günü takip etmemiz gerekiyor. Haftalık bazda 8.50 altında kaldıkça yani çok fazla ilgilenmemek gerekiyor belki de. Günlük bazda da yine bizim düşüş trendi devam ediyor. Birkaç gün daha devam etmesi söz konusu olabilir diye aktardıktan sonra arkadaşlar buraya kaydediyoruz ve son olarak da yine teknik analiz eğitimimiz konusunda bilgi almak isteyenler için burada bilgilendirme mail adresimiz var. Ve arkadaşlar kanalımıza abone olursanız bizleri isterseniz takip edebilirsiniz. Ve videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basarsanız memnun oluruz. Herkese iyi hafta sonları.